Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün pazartesi, hepinize iyi haftalar diliyorum. Bugün tabii <clears throat> aynı zamanda Muharrem ayının, yani yas-ı matem, Kerbela şehitleri için tutulan oruçların ikinci günü. Oruçlarını tutan bütün canların oruçları İmam Hüseyin katında, hak katında kabul olsun diyoruz. Aslında bugün çok farklı konular var. Onları konuşacaktık. Muharrem ayını konuşacaktık. Fakat Yılmaz Özdil'in yaptığı bir konuşma var. Ona değinmeden geçemiyorum. Geçmek istemiyorum. Biliyorsunuz bir tane futbolcu Melih Narlı sanırım, yanlış olmasın. Yani futbolcu, Türk milli takımının futbolcusu. Avusturya maçından sonra bir kurt işareti yaptı. Tabii kurt işareti yaptıktan sonra Türkiye'de birçok yazar, aydın <laughs> bunun nasıl bir Türk sembolü olduğunu anlatmaya çalıştılar. Özünde yapmak istedikleri şuydu. Yapmak istedikleri bütün herkesi bir günlüğüne MHP'lileştirme operasyonu. Çünkü hepimiz de biliyoruz ki o işaretin tarihsel kökeni nereden gelirse gelsin ama bunun son tahlilde 1991 yılından bugüne MHP'lilerin, ülkücülerin kullandığı bir semboldür. Tabi bu sembol üzerinden Azerbaycan'a gittiler. Oradaki bir önceki daha önceki Cumhurbaşkanlarından birinin işte yaptığı işaret olduğunu, Elçi Bey'in yaptığı işaret olduğunu, Elçi Bey'in de bunu Türkeş'e anlattığını, Türkeş'e işte bunun tarihsel olarak Türklerin bir sembolü olduğunu vesaire böyle anlatmış. Türkeş de gelmiş 91'de yılında Türkiye'ye geri geldiğinde bunu işareti yaparak bunu MHP'nin veya ülkücülerin bir sembolü haline getirmiş. Burası bizi çok fazla şey yapmıyor, ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren taraf şu arkadaşlar. Bunu tarihsel olarak Türklerin bir sembolü olabilir. Ne bileyim onu ifade eden bir davranış biçimi olabilir. Fakat son tahlilde geldiğimiz nokta şu. Bu sembolü kullananlar birçok devrimciyi katlettiler. Birçok solcuyu katlettiler. Aydını, yazarı katlettiler ve bu katliamlarından sonra da bu sembolü kullandılar. Yani kurt işaretini kullandılar. Şimdi hal böyleyken bu sembol artık bir partinin, MHP denilen ırkçı, faşist bir partinin sembolü olarak bütün Türkiye'de yaşayan herkes tarafından algılanıyor ve böyle biliniyor. Şimdi bunu kalkıp efendim bir günlüğüne hepimiz MHP'li olalım ya da futbol maçını bahane ederek MHP'lileşelim demeden tırnak içinde ama bu sembolü yaparak bir günlüğüne herkesi MHP'li yapacaklardı.
Bunu yapanlar kimler? Bunu söyleyenler kimler? Kendine aydın, demokrat diyen, Atatürkçü gibi görünüp özünde aslında Atatürkçü kimliği adı altında nasyonelleşmiş, Nasyonel Sosyalist Parti kişiliğine bürünmüş zavallılar olarak tanımlıyorum bunları ben. Mesela bunlar işte Yılmaz Özdil. İnanın ki iki yayındır ısrarla bu şeyin, sembolün nasıl Türklerin geçmiş tarihlerinden bugüne kadar olan bir sembol olduğunu, bunu anlamayanların da entelektüel olmayı bırakın, zavallı, bilinç dışı, bilgisi olmayan insan türüne bürünmüş hali olarak tanımlamaya çalışıyor. Şimdi aslında bana göre Yılmaz Özdil'in kendisi bir zavallıdır. Gerçekten zavallıdır. Yani <laughs> bunu böyle şeyi söyle, çok parası olması ya da çok tanınmış olması bunu zavallı olmaktan kurtarmıyor. Akıl fukarası. Toplumsal bir fukara. Irkçılığı Atatürkçülük adı altında topluma yedirmeye çalışan, gizli gizli empoze etmeye çalışan bir kişilik bunlar. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bizim derdimiz bu ülkede ırkçılığın yaygınlaşması olmamalı. Tam tersine bizim de sorunumuz ve derdimiz bu ülkede herkesin ortak yaşayabileceği toplumsal bir sözleşmenin olabilmesi, yani anayasanın olabilmesi, hiç kimsenin dilinden, renginden, inancından ötürü ötekileştirilmemesi. Yani eşit yurttaşlık temelinde her insanın bir arada ortak yaşamda yaşaması gerektiğine inanıyoruz. Böyle bir yaşam aslında hepimiz için kutsal ve anlaşılabilir bir sistemi sunar bize. Bundan da demokratik bir sistemdir, demokrasidir. İleri demokrasidir. Ama bunu kabul etmeyenler işte böyle Kemalizm adı altında, Atatürk adı altında kendilerini oraya gizleyerek, o şemsiye altına bürünerek bizlere ırkçılığı dayatıyorlar. Kesinlikle buna karşı olmamız gerekiyor. Bu tür duruş sergileyenlerin yanında da durmamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugün başta da söylediğim gibi yas-ı matem ayı, oruç ayı, Muharrem ayı, yani Kerbela'da katledilen 72 şehit-i şüheda için tutulan orucun ikinci günü. Bir toplum sessiz bir şekilde inancını, ibadetini yerine getiriyor ve bunu hiç kimseyi zorlamadan, hiç kimseye dayatmadan, ben bugün oruçluyum, haberin var mı demeden kendi ibadetini, inancını yerine getiriyor ve bunlara Özellikle ibadetini yerine getiren, orucunu tutan bütün canların, başta dediğim gibi oruçları İmam Hüseyin dergahında hak katına yazılsın. Şimdi arkadaşlar, asıl bütün mesele bu. Yani siz neye inanıyorsanız inanın, hangi inancın mensubu olursanız olun ama kendi inancınızı bir başka topluma dayatma hakkınız yok. Ya da biliyorsunuz, bırakın artık Ramazan ayını, her cuma sokaklar kapanıyor. Her cuma meydanlar kapatılıyor. Önüne gelen kartonu atıyor önüne, seccadesine atıyor, yere seriyor ve her şeyi kendisine mübah görerek yolu kapatıyor, sokağı kapatıyor, geçişleri kapatıyor. Efendim bugün cuma ve ben namazdayım diyorlar. Bakıyoruz, bizim ülkemizin dışında aslında bir başka ülkede bu tür şeyleri görmek çok olası yok değil. Yani görünmüyor. Ama bizim ülkemizde sırf gösterişe dayalı, bakın ben ne kadar çok inançlıyım, Sünni inancına sahibim, camiye gidiyorum ama buradan da işte beni görün. Ben de bu hükümetin yarattığı bu ekonomik gelirden nemalanmak istiyorum intibası uyandırıyorsunuz arkadaşlar. Tabi samimiyetle, iyi niyetle oraya giden, namazını kılan, ibadetini yapan insanlara hiçbir söyleyeceğimiz söz yok. Onlar samimi bir şekilde inananlardır. O inançlarını da samimi bir şekilde yerine getiriyorlar. Ama bir de bunun ticaretini yapanlar var. İşte esas bu ticareti yapanlara dikkat etmek lazım. Bakın bizim de cemevlerimiz var, her ne kadar yasallaşmasa da ibadethanelerimiz var. Aynı zamanda Hristiyanlarında, Katoliklerinde var. Hiç kimse de bunu yaşayıp göremezsiniz. Gidin Avrupa ülkelerine gidin, bunu göremezsiniz. Yani kilisesine giden kilisesine gider, ibadetini yapar. Sinagoguna giden sinagoguna gider, ibadetini yapar. Ama böyle sokaklara işte seccade serecek, sokaklarda toplanacak, bilmem yapacak, bunları ibadet edecek, böyle bir şey yok. Bu tamamen bir gösteriş. Bunu da kabul etmemek lazım. Reddetmek gerekiyor bu davranışları. İbadetini yapan, ibadet edenle ibadeti gören, yani hakla kul arasındaki bir sorundur, meseledir bu. İbadetse kişinin hakkı için yapıyordur. Görülmesi gereken de orasıdır. O nedenle bizim bir başkasına kendimizin bakın nasıl inançlıyız, işte nasıl ibadet ederiz, bu kadar bağlıyız ibadetimize deme ya da o gösterişi yapmak gibi derdimiz, bir lüksümüz yok. Bunlara kesinlikle karşı olmak lazım arkadaşlar.
Onun için aslında bugün dediğim gibi <clears throat> Muharrem ayına ayırmıştık bu sohbeti ama haftanın ilk günü bu Yılmaz Özdil gibi, Nedim Şener gibi bir takım böyle ırkçılığa soyunmuş, ırkçılık yapıp ırkçılık yapmadığını bunu Kemalistlik olarak tanımlayan nasyonalist sosyalist parti kişiliğine bürünmüş hallerini görünce bunu anlatmak istedim. Ümit ediyorum ve diliyorum ki bu ülke hakikaten hak ettiği demokratik, ileri demokrasiyi hazmetmiş demokratik bir ülke olur. Bir ülke olur. Hepimiz de bu ülkede özgürce, kardeşçe, bir arada eşit yurttaşlığa dayalı bir sistemde yaşamış oluruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.